Şimdi bak Tuta, daha da önemli bir şey söyleyeyim. Tuta'yı Galatasaray'da teklif yapmış bu arada. Ee, ve Fenerbahçe'de teklif yapıyor. Tuta için teklif on altı milyon e, euro para istiyor Frankfurt kulübü. Ve Fenerbahçe'de e, bu rakamın yüksek olduğunu, e, bu talepleri, çünkü her geçen gün e, talepleri artıyorlar, farklı farklı senaryolarla Fener'in önüne geliyorlar. Fenerbahçe'de diyor ki bizi kimseyle birbirine çarpıştırmayın. Kime ne oyuncunuzu vermek istiyorsanız verin ama e, bu pazarlıklar on altı işte yok o, o veriyor, yok bu bunu veriyor gibilerine de gelmiyor Fenerbahçe. E, Fenerbahçe kendini şu an geri çekti. Bizim istediğimiz şartlarda, kontratlarda tekrar masaya gelmek isterseniz biz sizden telefon bekliyoruz ama biz on altı milyon euro bu oyuncuya vermiyoruz. Fenerbahçe Allah'tan şurada şu oyuna gelmiyor. Hep Galatasaray kozunu kullanıyor kulüpler. İşte ezeli rakipleriler biliyorlar birbirinin olduklarını ve Fenerbahçe'yi aynı Diego Carlos'ta yaptıkları gibi Tuta'da da böyle bir e, yönteme girdi. Fenerbahçe kesinlikle e, bir milyon euro bile işte rakip istiyor diye girmiyor. Bizim takımımız bu, hocamız bu, bizim verebileceğimiz rakam bu. Kabul ediyorsanız pazarlığa devam edelim diyorlar. Etmiyorsanız Fenerbahçe kendini hemen geri çekiyor. Tuta'da da şu an durum bu. Bugün itibariyle kendilerini geri çektiler ama indirime giderse kulübü tekrar Fenerbahçe ile görüşmek isterlerse ki o arada Fenerbahçe başka bir oyuncuyla da anlaşmazsa. Bakın bu da çok sıcak ve hareketli bir gündem. Fenerbahçe bunu da söylüyor kendilerine.